Değerli basın mensupları, ekranları başında bizi izleyen çok kıymetli vatandaşlarımız, hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Bugün iki Nisan Dünya Otizmliler Farkındalık Günü. Bu vesileyle sizlerle bir aradayız. Otizm sıfır üç yaş arasında bireyin kendisini sözel ya da sözel olmayan şekilde etrafıyla uygun bir şekilde diyalog kuru-, kuramama, e, ve gelişim gösteremeyen bir engel türüdür. Dünyada bu engel türü, e, öyle bir hızla gelişmekte ki, e, bin dokuz yüz seksen beşte, e, iki bin beş yüz çocukta bir tanı konulurken günümüzde elli dört çocukta bir tanı konulmakta. Bu hızlı artışa binaen Birleşmiş Milletler bin dokuz, iki bin sekizde iki Nisan'da Dünya Otizmliler Farkındalık Günü olarak ilan edilmiş ve bütün milletlerin dikkatinin çekilmesi ve konuya parmak basması sağlanmıştır. Otizmli çocuklar bütün dünyada hızlı bir artış göstermektedir. Ülkemizde de bunun farkına varılmış, sıfır on dört yaş aralığı grubundaki, e, enge, e, otizmli çocuk sayısı yüz elli bin, sıfır on dokuz yaş aralığında beş yüz bin olarak sivil toplumlar tarafından tespit edilmiştir.
Bunların en önce on sekiz aylık iken erken tanı konula-, e, konularak eğitime başlaması otizmlilerin e, bir bakıma e, artışının önüne geçilebiliyor. Eğitim, özel eğitimi gerektirdiği için bu yaştaki çocukların eğitimiyle alakalı eğitimcilerin yetişmesi gerektiği elzemdir. Özel e, otizmli çocuklar ve ailelerinin eğitim alabilmeleri hususunda ülkemizde yapılan faaliyetlere bakıldığında çocukların yüzde doksan sekizi özel eğitimden istifade edemiyor. Sadece yüzde beşi özel eğitimden istifade ediyor ki bu altı yüz bin lira ulaşan bir sayı Türkiye'de. Eğer tanı erken konulur da iyi bir eğitim verilirse yaşam boyu otizmli bireylerin hayatları kendi başına idame eder, edilir duruma gelecektir. Erken tanıyla birlikte dediğimiz gibi gerekli bir eğitimin, kaliteli bir eğitimin verilmesi ailelerin yaşamını da kolaylaştıracaktır. Ne yazık ki pandemi döneminde eğitimden en çok yoksun kalan kesimin birisi otizmli çocuklardır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verileri de bunu gösteriyor. Sadece kırk iki bin otizmli eğitim alabilmiş. Dolayısıyla bu sorunu bir an evvel aşabilmek için iki Nisan Otizmliler Farkındalık Günü'nü bir fırsat bilerek değerlendirmeyi uygun buluyorum. Bugün burada biz karşınızda işte bu hassas konuya parmak basmak ve sadece otizmler değil, tüm engelliler hususunda partimizin politikalarından bahsetmek istiyorum. Muhterem arkadaşlar, Bizim Saadet Partisi olarak engellilerle alakalı politikamızın birinci maddesi engelliliğe yol açan sebeplerin ortadan kaldırılmasıdır. Bu parti programına da konulmuştur. Biraz önce bahsettiğim, evet, engelli, engellilere, engelliliğe yol açan sebepleri ortadan kaldırmak için doğru politikalar, doğru sağlık politikaları uygulanabilse, bu kadar hızlı artışlarla engelli ordusu büyümez. Sadece ülkemizde değil, bütün dünyada Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Sağlık Örgütü'nün doğru politikalar geliştirerek bu artışı engellemesi gerekiyor. Kendilerinin açıkladığı verilere göre dünya nüfusunun yüzde on beşi engelli. Neden durmadan artıyor? Modern çağ, teknoloji gelişmişken engellilik durumu durmadan neden artar? Bu soruya bir cevap vermek gerekir yetkililer tarafından. Dolayısıyla bu minvalden baktığımızda sadece partimizin politikaları buna yönelik değil tabii ki. Engelli vatandaşlarımızın da insanca yaşama haklarına sahip ve o koşulları ülke olarak oluşturmak durumundayız. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanunlar çıktı. Seçim yasasıyla alakalı kanunlarda görme engelli bireylerin özgürce kendi başına oy kullanma meselesi söz konusu oldu. Mecliste grubu bulunan bütün partiler el birliği yaparak bu kanunu çıkardılar. Hiçbir tereddüt dinlemediler. Halbuki bu kanunun engelliye getirisi hiç yok. Yani birkaç tane görme engelli arkadaş kendi egolarını tatmin etmek için ya özgürlüğü, özgürlüğüm deyip efendim e, engellilik durumunu kendine kabul ettirememiş bir vaziyette kendisini ispatlarcasına kendi başıma oy kullanacağım diyerek bu kanunu çıkarmaya çalıştılar ve çıkardılar.
Arkadaşlar, Türkiye'de yüz yirmi bin görme engelli seçmen var olduğu sayılıyor. Bunların içerisinde bin tane görme engelli ben tek başıma oy kullanacağım ve başaracağım diyemez. Hatta beş yüzü bile bulamazsınız. Peki bu kadar hengame, bu kadar masraf, bu kadar işte seçim kurulunu uğraştıracak zaman neye yarar? Görme engellinin getirisi, görme engelliye getirisi var mı? Herhangi bir şey yok. Sadece birkaç tane sivil toplumun ben baskı yaptım, meclisten bunu çıkarttırdım demesi yanlarına kalacak. Başka bir şey yok. Diğer bir tarafa gelince, ben iktidar olsun, muhalefet olsun, sesleniyorum mecliste grubu bulunan partilere. Mecliste evde bakım hizmeti verenler için sosyal güvence sağlansın dediğimizde neden bu çabukluk olmuyor? Neden bu kanun çıkmıyor? iki bin yirmi iki sayılı yasadan istifade etmek isteyen etmek isteyenler için e, asgari ücretin üçte biri kadar kişi başına geliri geçmeyecek ibaresini koyup otuz yaşına gelmiş engelliyi babasının efendim harçlık vermesine muhtaç eden kanunu neden değiştirmiyorsunuz? Evde bakım hizmeti vermek için kriter koyduğunuz evdeki kişi başına gelirin tüm gelire esas alınmasını neden sağlıyorsunuz da kişinin kendi gelirini esas almıyorsunuz? Neden bu konu, bu konuda verilen teklifler kanunlaşmıyor? Demek ki mesele şov yapmak. Mesele türbünlere oynamak. Allah rızası için bir iş yapılıyorsa bunu hakiki manada yapmak lazım. Ne olmuştu geçmişte? elli dördüncü hükümet döneminde yapıldı bu. Hatırlayın. Erbakan Hoca rahmetli o zaman siz bizim özürlü değil özel vatandaşlarımız diyerek kanunları çıkardı ve engellinin gerçek hakkını kendisine verdi. Verdikten sonra da şunu söyledi. Bizim size yaptıklarımız sizin için bir ulife değil, sizin tabii hakkınızdır.
Bugünküne bakın, bir de o günküne bakın. Bu aradaki farkı fark etmeyen hakiki manada kördür. Arkadaşlar, mesele otizmler meselesiydi. Gün otizmliler farkındalık günü ama otizmli bireylerde engelli, engellilerin problemleri bir bütün olduğu için bu vesileyle diğer konuları da e, gündeme getirdim. Sadece bununla bitmiyor. Engellilerin meselesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yine bir kanun düzenlemesiyle çıkacak istihdam meselesidir. Bugün yüzde üç ya da yüzde dört oranındaki oranlar neden artmıyor? Yüzde beşe, yüzde altıya neden çıkmıyor? Engelli oranı yüzde on iki nokta yirmi dokuz iken neden yüzde üç oranında istihdam sağlanıyor? Bu sorunlar neden giderilmiyor? Mecliste bu konsensüsler neden sağlanmıyor? İşte engellinin devasal sorunu bu. Bunlar, bu sorunlar çözülürse insanca yaşama imkanlarına kavuşacak engelliler. Aksi takdirde maalesef sürünmeye mahkumdurlar. Diğer bir taraftan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ortez ve protezler hususunda sağladığı imkan maalesef çok yetersiz. Ortez ve protez kullanan engellilerimiz bundan müzdarip. Bugünkü fiyatlarla astronomik rakamlara ulaşmış, hiçbir engellinin cebinden vermesi mümkün değil. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu ancak bunların onda birini karşılamıyor. Bu da bir devasal sorun. Bununla ilgili de mevzuatlar var, teklifler var ama maalesef gündeme gelmiyor bugün. Hatta şunu da söyleyeyim, gazilerimizin bile protezlerini devlet tamamıyla karşılamıyor. Onların da bu durumda sıkıntıları var. Ne taraftan bakarsanız bakın, engellilerin sorunları, problemleri bitmiyor ama göster, göstermelik olarak, efendim bir pansuman olarak, sus payı olarak neymiş? Görme engelli birey de kendi kendine oy kullanabilsin, efendim sanki eşine, çocuğuna güveni yok, birlikte kullanamıyor. E bugüne kadar nasıl kullandık?
Yine de öyle kullanırız. Ha çıktı mı? E, teşekkür ederiz. Tamam çıktı. Çıksın bu kanun. Ama e, getirisi götürüsüne baktığımız zaman bir balon gibi havada uçuyor. O kadar. Dolayısıyla gerçek manada bütün siyasileri ve toplumu da engeller hususunda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Bugün otizmlerin problemleri çözüldü mü? Ben binde birini söyledim ancak. Böylesi toplantılarda detaylara giremiyoruz. Vaktimiz el vermiyor ama teknik çalışmalarımızı başka çalıştaylarda sürdürüyoruz. Ben bu vesileyle Otizmler Günü'nün bütün otizmler camiasına hayırlar getirmesini diliyorum. Umarız ki bu farkındalık günü bir farkında oluşturur da otizmliler fark edilir. Otizmli anneler ben öldükten sonra çocuğumun hali ne olacak endişesini yaşamazlar. Evet, sözlerime nihayet erdirirken Ramazan-ı Şerif'inin bütün ülkemizin, İslam aleminin üzerine hayırlar getirmesini Yüce Mevla'dan diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.